Merhaba değerli dostlar. Yeni bölümle tekrar birlikteyiz. Erzakları aldık. Şimdi başka yere gidiyoruz. Bu iş hoşuma gitmedi. Hem de hiç. Neden? Önerdiğim şey hüsnü niyetli, güvenli seçenek değil ama bize önemli miktarda zaman ve dolayısıyla kaynak kazandıracak. Ayrıca dolambaçlı bir yoldan giderek yakıp yıkma taktikleri yok edilmiş daha fazla altyapıyla karşılaşabiliriz. Her şey yolunda gidecek. Bunu hissedebiliyorum. Bana güvenin. Sezgi soğuk ve katı mantık kadar güvenilir bir rehber değildir ama bu durumda her şeye rağmen senin desteğini kabul edeceğim. Yine de seninle birlikte değilim. Şehir merkezi alt üst olmuştu. Daha Operation Cobalt gelmeden alan tamamen ele geçirilmişti. Bu da her şeyi biliyor asker ya. Yeterince erzakımız var. İkisini de deneyebiliriz. Oylayalım. 3'e 2. Daryl hiç oralı değil zaten. Artık saçları böyle almış yani. Alt geçit ayaklarını temizle ve Naomi ile Daryl'i bitiş alanına ulaştır. Allah Allah. Temizleyelim bakalım. Gene Naomi. Burada aslında biraz ipucu vermiş bak. Üçgen yap diyor hep. İnsanlar eskiden işler sarpa sararsa şehirlerden uzak durun derlerdi. Ve işte o noktaya gelmiştik. Şehir merkezine gitmek üzereydik. Tahmin edileceği üzere her yer alt üst olmuştu ve ayaklar doluydu. Evet. Sana söylemiştim. Yol kapalı. Yolu açabiliriz ama etrafta bu kadar aylak varken olmaz. O zaman önce onları temizlememiz lazım. Bu da ideal bir konuşu, hiç işe karıştığını görmedim. Evet, hadi bir şeyleri havaya uçuralım. İki aşamalı bir strateji ile karşı karşıyayız. Eugene. Önce yeraltı katına ulaşmanın bir yolunu bul, sonra da dostane olmayan herkesin kökünü kazı. Bu sorunu çözmek için Rube Goldberg düzeyinde bir incelik gerekiyor. Ancak başarıya ulaşmak olasılıklar dahilinde. Bunu söylemekten nefret ediyorum ama o benzin varillerini patlatırsak onların hepsini temizleyebiliriz. Ulaşacak patlama kesinlikle bu hedefte ulaşmamı sağlar ve ayrıca benim bu muazzam miktarda benzine kaybedip dökeceğim gözyaşları. <laughs> Şimdi alt geçit ayaklardan temizle ve Naomi ile Daryl'ı bitiş alanına ulaştır orayı. 25 zombi temizlememiz lazım. Bu ne lan? En az 25 mi? 4000 inşaat malzememiz var. 36 zombi var. Bakalım ne olacak? Başlıyoruz. Abo! What the fuck? Ne oluyor? Bir bakalım. Tamam. Şimdi önce köprüleri kuralım. Önce köprüleri kuralım.
Köprü kuruluyor mu? Tamam, onlar fazlaymış. Şunlar fazla dedi. Şimdi. Nereye ulaşacak? Ha, bunlar hep burada mı kalacaklar? Tamam. Şimdi Daryl. 4 tane okum var. Birini buna atsan, birini buna atsan, birini buna atsan 3. Aa, Naomi'nin de el bombası var. Bir dakika. Naomi sen şimdi buna bağlarsam seni şöyle. Bak şimdi bak, bak harekete bak. Bak şimdi bak hareketlere bak şimdi bak. Pekala. Şurası var değil mi? Daryl'ın bir tane de bunu kırması lazım. Nasıl kıracak? Bunun gelip buraya düşmesi lazım. Bu alt geçit için. Peki burayı Naomi'nin el bombasıyla nasıl yapabiliriz? İşte A'da kalacaklar çünkü. İşte tamam. Bir tane deneyelim. Evet. Naomi. Şimdi Naomi el bombasını atsa şöyle. Yani şunun altına atsa şöyle. Şöyle deniyorum yani, tamam mı? Daryl. Tatlım Daryl. Onu öldürdü zombi. Zombi nasıl öldürürüz işte onu bilmiyorum. Buraya atsın tamam. Onu patlattıktan sonra o böyle gelecek aşağıya. Peki. Daryl ve bizim Kamile'nin bunu patlatması lazım. Daryl'cığım sen şimdi oradan en az 25'te şunu atamazsın herhalde. Atabilir misin? Sanmıyorum ama. Oraya el bombası lazım. Geri gel. Yok bu olmaz. Daryl bunu sil. Buradan sen ikinci noktaya gideceksin. Diğer tarafa git. Devam et. Hadi. Tamam dostum. Geriye dön diyorum sana. Niye gitmiyorsun? Allah Allah. Bombayı attık. Daryl de onu patlattı. Geriye dönüyor. Tamam. Anladım şimdi ne olduğunu dostum. Anladım. Anladım. Çok fena anladım. Bunun gelip buna gitmesi lazım. Pekala dostum. Dostumcum.
Bir şeyler deniyoruz ama nasıl olacak bilmiyoruz. Şunu oraya getiremiyoruz. Onu getiremiyoruz tabii ki oraya. O çünkü aşağı dışarı açıyoruz patlıyor. Tamam. Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar bunlardan birinin bunu patlatması lazım. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi bu reisin onu alamıyorsun. Sen de şuna toplan. Sen de buna toplan. Deneyeceğiz yani. Olacak mı diye bakıyorum sadece. Onun gelip bunu patlatması lazım. Tamam olmadı. Olmadı olmadı. Şimdi biraz daha aşağı. Bir daha. Pekala. Bu hiç buradan şey yapmaması lazım. Oradan hiç sekmemesi lazım. Temas evet. Tamam. 33. 3 tane düşman kaldı. Karşıki daha düşman. O zaman bir dakika. 3 düşman kalıyorsa <clears throat> şimdi buraya geldiğinde Daryl'a gelelim. Burası onu patlattın. Sonra yok ya bir daha al şunları Daryl'cım. Buraya sık. Üçünü de sık. Sonra dördüncü de geri git. Yani. Ha bir de burada var. Kanki konki. Bunun bir tane bombası var ama.
Tamam, bir tane karşıda kalıyor. Peki, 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 peki. Daryl'cım, senin buraya ok yapalım. Vurabilecek mi bakalım. Yani deneyelim. Bundan sonra da eve git. Tamam, deneyelim. Öldü. Evet. 3923, 36, 36 elde var. Penaltı, hakem dedi, penaltı ve çok güzel temizledik. Mükemmel plan. Tamamdır. Tehlike geçti. İlerleyelim. Hep böyle ama. Hep ben, siz ilerleyin, ben arkadan. <laughs> Sıkıntı yok değil mi? Tamam. Benzin miktarımızı kontrol eden oldu mu? Şimdi Eugene fırçaya kayacak. Ben de öyle düşünmüştüm. Bir dahaki sefere bir tanker dolusu benzin havaya uçurmadan önce göstergeyi kontrol edin. Yani durum nedir? Depo neredeyse boş. Evet, görev tamamlandı değerli dostlar. Yıldızımızı aldık. 36-36 rozetimizi aldık. 3-1 şehir merkezine yolculuk. Buradan devam edeceğiz yolculuğumuza ama ilerleyen bölümlerde kendinize iyi bakın.